Merhaba çocuklar. Bugün sizlere müzik aleti olan kalimbayı tanıtacağım. Kalimba Güney Afrika ülkelerinde ortaya çıkmış ve ünü bütün dünyaya yayılmış bir müzik aletidir. Kalimbanın kullanılan birçok ismi vardır ama bunların en yaygın olanı mibira'dır. Ve kullanım şeklinden dolayı, yani baş parmaklarla çalındığı için de baş parmak piyanosu olarak da bilinmektedir. Kalimbanın ana vatanı Zimbabwe'dir. Şimdi size kalimbanın biraz yapısından bahsedeyim. Kalimbanın gövdesi özel ağaç cinslerinden elde edilir. Kalimbanın gövdesi üzerinde gördüğünüz bu yuvarlak delik ise tuşlardan çıkan sesin daha kaliteli çıkmasını sağlar. Ana gövdeye sabitlenen, belli ölçülerle ve aralıklarla sabitlenen metal çubuklar vardır. Bu metal çubukların sayısı da yöreden yöreye değişmektedir. En yaygın olarak kullanılanı benim elimde gördüğünüz 17 tuşlu olanıdır. Kalimba terapi amacıyla da kullanılan 14 müzik aletinden biridir. Temiz ve rahatlatıcı ses özelliği sayesinde başta sinir hastalıkları olmak üzere birçok psikolojik hastalığın tedavisinde de kullanılmaktadır. Bunun yanı sıra da annelerin çocuklarını sakinleştirmeleri için ve daha kaliteli uykuya dalabilmeleri için tercih ettikleri bir müzik aletidir. Şimdi sizlere bu güzel müzik aletiyle Barış Manço'nun Gülpembe şarkısından küçük bir kesit çalmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.